Tamam. Şimdiye kadar mantığını anlattık size. Bisikletle tanıştınız. Onlarla bir denge çalışması oldu. Ama hani biz diyoruz ya, yolda yürürken biz tek ayağımızla yürürüz. Tek ayak basar. Öbür ayak tetiktedir, sonra öbürkü basar. Ve bu devinim devam eder. Bisiklet demek şudur aslında. Bisiklet tekrarlanan hareket anlamına gelir. Ya bisiklet animasyonu derler. Sürekli tekrarlanan animasyonlara biz bisiklet animasyonu deriz. Çünkü sürekli tekrar vardır. Ve bir şeyi ne kadar çok tekrar ederseniz daha iyi olur. Bu da herkesin mesleğiyle alakalı. Yani dikiş yapanlar, sık dikiş yapanlar bir süre sonra artık sık dikiş yapar. Makas kullanan onu yapar. Domates doğrayan tık tık doğrar. Bisiklette bu pedal işte ayağınızdan kaçıyor, işte herhangi bir şey oluyor ya, veyahut da koltuğu bulmak falan. Ne kadar çok tekrarlandıkça artık vücutla bütünleşiyor. Şimdi size aslında bizim ağaç duruşu vardır ya, tek ayak duruşu. Yani hep insanlara bakarız, tek ayak duruşunda dengeyi ölçeriz ya. Bunu şey yapabilmeniz için, hissedebilmeniz için <clears throat> koltuk denen aslında seledir bu. Bu koltuk değildir. Şöyle anlatayım. Bunu koltuk değneği gibi düşünün. Yani sakat olan insanlar koltuk değneği koyarlar ya. Orada ne yaparsın? Vücut ağırlığını vermezsin koltuk değneğine, değil mi? Destek alırsın. Bu destek aracıdır. Vücut ağırlığımız her zaman ayaklardadır. Bunun için yapacağımız şey, sağ ayağımızı pedala koyuyoruz. Seleden destek alıyoruz. Destek şöyledir. Baldırımızı dayarsak buraya destek almış oluruz. Az önceki denge hareketi gibi. Sol ayak ne kadar açıksa o kadar rahat durursunuz bisiklet üzerinde. Yani sol ayak da açık. Ben sol ayağımı buraya getirsem ağırlık buraya çöker. Buradaki bu ağırlığı tolere etmemin yolu ayağımı açmamdır. Ayağım açıldıkça bisiklet yatar. Yatmalı. Bisiklete bakarsanız yanılgıya düşersiniz. Çünkü yatık görürsünüz. Bunu da düzeltmeye çalışırsan düşersin. Bisikletle ilgilenmiyorsun. Bu mecburen yatacak. Yatmak zorunda. Sağdaki ayağımın ağırlığında sol elimle tolere ediyorum. Terazi gibi. Bak burada, bu da burada.
Şimdi ve yürümek diyoruz ya. Yürümeye biz nasıl başlarız? Evet, bir soru daha size. Bir insan yürümeye neyle başlar?
Yukarı kaldırıp kalçamı
Hayır.
Hayır, çocukken başlar.
Yok, yok.
Düşünmeden başlar.
Yok. Yani ilk hareket nedir? Genelde ayak diye düşünürsünüz. İşte ayağımı öne atarım.
kalçadan
Hayır. Tüm koşucular böyle durur. Yüzücüler böyle durur. Çünkü gövde öne doğru fırlatılır. Bir koltuktan ayağa kalkmak için de yapacağınız şey gövdenizi öne doğru fırlatmaktır. Yürümeye başlamak için de gövdeyi öne doğru düşürürüz. Düşeceğim mi diye soruyorlar ya, bize diyoruz ki evet düşeceğim, düşmezsen bisiklet süremezsin, budur. Gövdeyi öne doğru düşürmektir. Düşersin ve sol ayaklarınla desteklersin.
Yok, anladım canım.
Bisikletle gidebilmeniz için de kendinizi öne doğru vermeniz lazım. Öne doğru vermek. Şayet beden arkada olursa bu gitmek istemiyorum demektir. Tamam mı? Böyle olursanız gitmek istiyorum demektir. Yapacağınız şey tek ayağınız sağda duracak, sol ayak açık olduğu kadar açık ve ister kendi etrafınızda, ister belirli bir mesafede sağ ayak duracak, sol ayakla gideceksin. Bisiklet hep yatık. Bu şekilde dengemi nereden sağlıyorum? Karşıdan. Şunu da anlatayım size. Denge dediğimiz şey çenenin yere paralel olmasıdır. Dengede durabilmeniz için bu çene yere paralel olacak. Kulak dengesi vardır. İç kulak dengesi. Bu kulaklar yere paralel. Yani kafa ne böyle, ne böyle, ne yukarı, ne aşağı. Çeneyi tavuk kafası gibi burada tutarsanız dengeyi sağlarsınız. Yani bakış şu, öne doğru. Karşıya bakıyorsun, sağ ayağın orada duruyor. Sol ayağınla destekleye destekliyorsun. Ama sizden beklediğimiz ne aslında? Sol ayağını da yerden kesmek. Yani itip sol ayağını yerden ne kadar çok kesebilirsen o kadar iyidir. Böylece ayağımı yerden kesme sürenizi uzatabilirsiniz. Bu süre birazcık daha uzun diğerlerinden. Bunu yapmak için çok acele etmeyin. Küçük küçük yürüyün. Hız aldığınız anda ayağınız kalkar.
Yavaş gitmek bir yanılgıdır. Yavaş giden kendini güvende zanneder ama hata odur işte. Asıl hızlı giden güvendedir. Ne kadar hızlı gidersen o kadar güvendesindir ve o kadar dengedesindir. Anlatabildim mi? Buyurun.